Öğrencilere yönelik taş denge sanatı etkinliği düzenlendi. Karadeniz'e sahili bulunan Kırklareli'nin Kıyıköy beldesinde düzenlenen taş denge sanatı etkinliğinde öğrenciler topladıkları taşları üst üste koyarak denge kurmaya çalıştı.
Yaklaşık iki yıldır taş dizme sanatı sergiliyorlar. Turizm İl Müdürümüze de buradan teşekkür ediyorum. E, iki yıldır bizi burada tercih ediyorlar. Gerçekten e, güzel bir etkinlik oluyor. Kıyıköy İlköğretim Okulu'ndan da ortaokulundan da öğrencilerimiz katıldı. Ablalarıyla birlikte güzel sanatlar elde ettiler. Taş dizme sanatını elde ettiler. Dediğim gibi Kıyıköy güzel bir belde ve e, bizi burada onurlandırdılar. E, Kırklareli Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum.
Yıkmadan. Heh.
Bir dakika.
Güzel.
Bunun yarısı da benim. Dur. Getir bunu. Onu nereye koyalım?
Benim telefonumla versene.
O zaten.
Bilir miyiz bunu?
Öncelikle taş dengeleme sanatını e, yaptık. Taşları küçük, büyük, e, yamuk taşları dengeleme sanatı üzerinde çalıştık. Çok da güzel e, örnekler çıktı arkadaşlarımızdan. E, bizler de yaptık hep beraber. Bazı taşları özenle seçtik, bazıları yamuktu. Onun üzerine oturtmaya çalıştık tabii. E, düz taş olduğu zaman her zaman oluyor fakat yamuk olduğu, olduğu zaman biraz sıkıntı olabiliyor tabii ama onun üzerine biraz daha oturtmaya çalıştık. Yani kolayından ziyade daha zorunu seçmeyi tercih ettik.